Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok keyifli, çok lezzetli ve çok da kolay bir konu öğreneceğiz. Yönergeler, gerçek ve hayali cümleler konusunu öğreneceğiz. Hemen uçağımızı güzel güzel kaldıralım ve bugün konumuza güzel bir şekilde başlayalım. Burada arkadaşlar çok önemli. Hayali öge içeren cümleler esasında adı üzerinde hayali şeyler var. Bugün atım ile gökyüzünde iki saat boyunca uçtum. Nasıl yani atıyorsun? O nasıl uçacaksın ki? Böyle bir şey olamaz ki. Hayal ediyor yani, hayal kuruyor. Atla gökyüzünde iki saat boyunca uçuyorsa, yani uçan bir attan bahsediyoruz. Bu gerçek olamaz. Biz buna hayali öge içeren cümle diyoruz. Ama bugün atım Tornado ile iki saat boyunca ders yaptık. Bak atıyla dolaşmışlar, at binicilik dersi yapmışlar. Bu olabilir. Burada bir sıkıntı yok. Ata normal biniyor, atta eğitim alıyor. Bu normal bir şey ama bir at uçabilir mi? Uçamaz. İşte bu hayali öge oluyor arkadaşlar. Konumuz bu kadar basit, bu kadar lezzetli. Şimdi intromuz girsin, dersimize başlayalım ama sonrasında sizler mutlaka Soru Bankamızdan, Taktikli'den ve sıfırdan konu anlatımı olan hangisi varsa artık oradan güzel güzel ödevlerini tamamlamayı unutmayın. Biliyorsunuz burada hayali ögelerle alakalı çok güzel konu anlatımımız da var. Hatta şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın e, metinden çıkarım gerçek ve hayali unsurlar. Burada sayfa kırk ikide konu anlatımımız var. Sayfa kırk üçte sorularımız var. Bunları güzel güzel çözüyoruz ve takıldığımız soruların da çözümlerini izliyoruz. Hadi bakalım o zaman intromuz girsin ve dersimize başlayalım. Çok kolay dedik ama sizlerden dolayı. Çünkü sizler süpersiniz. Beş duyumuzla algılanan günlük hayatta karşılaşabileceğimiz unsurlara biz gerçek unsurlar diyoruz. Bu kadar basit. Gerçek yani. Beş duyumuz. Mesela inek gerçek bir şey. İneği görebiliyoruz. Öyle değil mi? Kalem gerçek bir şey. Koyun gerçek bir şey. Keçi gerçek bir şey. Bunların hepsi gerçek. Duyu organlarımızla algılayamadığımız, ha, hayal gücümüzle oluşturduğumuz unsurlar ise hayali unsurlar oluyor. Mesela ineğin konuşması. Mesela diyelim ki inek dese ki gelse bir e, test istiyorum dese, hani inek ya sonuçta test istiyorum dese bu hayali bir şey. Böyle bir şey olamaz ki. İnek konuşmaz ki. İnek konuşunca hayali oluyor. Ama keçinin me demesi ya da koyunun me demesi bu gerçekçi bir şey. Bu normal bir şey. O zaman hayali unsurlar hayal gücümüzle oluşturduğumuz şeyler olacak. Mesela tavşanlar çok hızlı koşar. Gerçek, bu doğru. Balıklar denizde yüzebilir. E tamam, çok doğru. Yavru tavşan kayak yapmaya gitti. Ne? Hayali bir şey. İnsanlar denizin üstüne yürüyebilir. Ne? Yürüyemez. Ama size çok güzel bir soru soracağım bak bununla alakalı. Şimdi bir tane ada var, tamam mı? Bir ada var. Bir ada, şöyle çiziyorum bu adayı. Adanın içinde böyle bir ağaç var, tamam mı? Ve bu ada çok güzel bir ada. Bu ada bir gölün içinde, tamam mı? Bir gölün içinde bir göl var. Bir gölün içinde bir ada var. Şöyle düşünün. Şurası bir göl gibi düşünün, tamam mı? Çok güzel bir soru. Bakalım kim bilecek. Burası bir göl. Şöyle bir ada var. Adanın içinde bir araba var. Bakın şimdi adanın içinde bir araba var. Aa, nasıl yani? Ama bu araba bu adaya nasıl gelmiş? Küçük bir ada esasında. Bu araba bu adaya nasıl geldiğini soruyorum. Şimdi burası bir göl. Buraya yazıyorum göl diye.
Bu göle, bu gölü geçip gelemez araba. Şimdi araba suda gidemiyor. Suda gitmeyen bir araba, suda gitmeyen bir araba, normal bir araba. Normal araba yani. Suda gitmeyen normal araba. E nasıl geldi buraya? E, gemiyle de gelmemiş. Gemi ile de gelmedi. Gemiyle de gelmedi. E nasıl oldu? Uçan araba da değil. Uçan araba da değil. E nasıl oldu da geldi buraya onu soruyorum. Bu araba, bu arabaya, bu araba, hemen yazıyorum buraya. Bu araba bu adaya, gölün ortasındaki bu adaya nasıl geldi? Gerçekçi bir şey mi? Hayali bir şey mi? Onu bulacağız. Hep beraber göreceğiz. Bu hayali bir şey değil. Gerçekçi bir şey mi? Gerçekçi bir şeyse nasıl oldu onu soruyorum size. Sorumuzun cevabını birazdan vereceğim. Ben o sırada devam ediyorum. Şimdi insanlar denizin üstünde yürüyebilir. Bu hayali bir şey. Bu olamaz. Şimdi Tonguç parkta arkadaşlarıyla oynuyordu. Hmm. Aslında bu da gerçekçi bir şey olabiliyor. Esasında sorumuz da onunla alakalı. İnsanlar bazen denizin üzerine yürüyebiliyor. Bununla da alakalı bir şey. Bakalım olabilecek mi? Bunu da hemen şöyle hemen burada çekelim. Bu yanlış olmuş oluyor. Esasında burada da bir sıkıntı var. İnsanların denizin üstünde yürümesi gerçekten çok da hayali bir şey gibi mi? Acaba gerçekçi bir şey mi? Bu araba gölün üzerinden nasıl geldi? Hayali mi geldi? Yoksa nasıl geldi? Bu sorunun cevabını vereceğiz. Göl kışın donuyor. Göl donunca araba buzun üzerine gidebilir ve geliyor buraya. Anladınız mı? Göl kışın donmuş, o yüzden geldi. Şimdi Tonguç parkta arkadaşlarıyla oynuyordu. Bana ne? Bu gerçekçi bir şey. Her sabah köpeğini gezintiye çıkarıyordu. E tamam, olabilir. Seninle birlikteyken gökyüzüne dans ediyorum. Atıyorsun, böyle bir şey olamaz, hayalim. Öykü kitabındaki sincap bizimle sohbet etmeye başladı. Nasıl yani? Sincap konuşmaz ki. Şimdi aşağıdaki görselleri gerçek ve hayal ürünü olarak test ediniz diyoruz. Hey ne haber diyor. Bu şimdi gerçek mi hayal mi? E bu hayal tabii ki. Karıncalar konuşmaz ki. Bu bulutların üzerinde yatıyor. Böyle bir şey oldu. Bak kuşlar burada, adam bulutların üzerinde yatıyor. Hayali. Bu ne yapıyor? Top oynuyor. E, olabilir. Bu gerçek bu. Bu gerçek. Bu ne yapıyor? Aa, kargayla e, farenin, kediyle fare veya neyse artık böyle bir şey. Bu da hayali diyebiliriz. Dolayısıyla üç tanesi hayali, bir tanesi gerçekçi. Bu, burada futbol topu var. Onu da çizelim şöyle. Futbol topu olduğu için bu şekilde çizildiğini bilelim. Şimdi buraya bakalım. Parkta arkadaşlarıyla oynuyordu. Gerçek. Uçan halısına binip gökyüzünde özgürce dolaştı. Ne? Hayali. Güneş dünyayı artık ısıtmayacağını söylüyordu. Nasıl yani, güneş konuşuyor mu? Hayali. Kırmızı gül çok güzel kokuyordu. Gerçek olabilir. Sihirli değneği ile her şeyi değiştiriyordu. Ne? Sihirli değnek mi? Duvarımızdaki saat daha fazla dayanamayıp konuşmaya başladı. Merhaba, ben duvar saati. Bu da olamaz ki, bu da hayali bir şey diyoruz arkadaşlar. Şimdi çarşamba günü sinemaya gideceğiz. E bu gerçek bir ifade. Doğru yani, gerçek gerçek. Aynaya bakınca kendisini dev gibi görüyordu. Aa, bu yanlış. Bunu yanlış, gerçek ifade değil. Bunu buradan koparıyorum. Cırt diye yırtırıyorum. Annem bugün çilek reçeli yaptı diyor. Bu gerçek. Bunu alıyorum buradan. Buraya yapıştırıyorum. O zaman bu buraya geldi. E bu ne? Aynaya bakınca kendisini Dev gibi görüyordu. E bu, bu hayali. Bunu bu tarafa yapıştırıyorum. Beyaz gül bugün yine hüzünlüydü. Bu hayali. Köprüde balık tutuyorlardı. Bu çok normal bir şey. Balık tutulabilir. Bu hayali değil. Bunu buradan yapıştırıyorum. Çık, pardon çıkarıyorum. Karga o çirkin sesiyle şarkı söylüyordu. Kak kak. E şimdi bu da nedir? Hayali. O zaman bunu alıyorum. Bu hayali buradan çıkarıp bu tarafa yapıştırıyorum arkadaşlar. Ardından da köprüde balık tutuyordu ya buraya yapıştırıyorum. Dolayısıyla bunlar gerçek. Bunlar şimdi ha, doğru oldu. Bazılarının yerini değiştirmemiz gerekti. Şimdi bunu buradan kaldırdım. Ve sorumuz geldi. Aman Allah'ım. Mücadele, rekabet, azim. Cevap A ise bir, B ise iki, C ise üç demenizi istiyorum. Ben üçünü de işaretledim, e, yanlış yaptım ama siz doğru cevap bulacaksınız. Ne diyor? Yukarıda metin numaralanmış cümlelerden hangisi hayali unsurlar içermektedir? Bakalım. Bir kurt çok susamış dere kenarına gelmiş. Bu hayali değil ki, bu değil. Derede su içerken bir kuzu görmüş. Bu da değil. Hey kuzucuk, neden benim suyumu bulandırıyorsun? Diye bağırmış. Aa, kurt konuşuyor. O zaman bu hayal oluyor. Cevabımız C. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Cevap A ise bir, B ise iki, C ise üç yazmanızı istiyoruz. Hangisinin özelliği yanlış verilmiştir diyor. Evet. Çeşit çeşit balıkların yaşadığı bir deniz varmış. Hmm. Hayali diyor. Hayır, bu hayal değil, bu gerçek. Bu yanlış olmuş. Bu denize parlak pullu bir balık yaşarmış. Bu gerçek. Parlak pullu balık diğer balıkları beğenmezmiş. Hı, diyor, beğenmiyor. Böyle bir şey olamaz ki. Bu hayali. O zaman birincisi yanlış. Cevap A olacaktı. Yani bir olacaktı. Ödüllü sorumuz geliyor. Hadi bakalım, ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.